Merhaba değerli dostlar, Haber 10 kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in Kıbrıs meselesi için yaptığı gayriresmi beşli konferans teklifine Atina ve Kıbrıs Rum kesiminin hazır olduğunu bildirdi. İstikşafi görüşmelerin gündeminin tek taraflı değiştirilmesinin bu temasları baltalama amaçlı bir girişim anlamına geldiğini öne süren Dendias, 2021'in Türkiye'sinin istikşafi görüşmelerin son turunun yapıldığı 2016'nın Türkiye'si olmadığını iddia etti. Dendias, Yunanistan, istikşafi görüşmelere samimi bir irade ve yapıcı niyetle katılıyor ancak bu görüşmelerin gündemi belirlidir ve değiştirilemez ifadesini kullandı. Türkiye ile Yunanistan arasında istikşafi, keşif amaçlı görüşmelerin 61. turunun İstanbul'da yapılacağı açıklanmıştı. İki ülke arasında 2002'de başlatılan istikşafi görüşmelerin sonuncusu olan 60. tur, 1 Mart 2016'da Atina'da yapılmıştı. Dönemin Yunan hükümeti tarafından askıya alınan görüşmeler, bu tarihten sonra siyasi istişareler formatında devam etmiş ancak istikşafi çerçeveye dönmemişti. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.